Nasıl? Ekrana baksana ne kadar güzel yani.
Neresi?
Çok.
Altı liralar.
Bu ekran çekilmez mi?
Çok güzel bu ekran.
Ay güzel altı liralar.
Dün, dün iki lirada çektim be. Ne diyorsun sen? iki lirayla.
İşler acısı. Yok ben olsam hiç zahmet etmem.
Bülent tam kırk beş dakikadır bu makinede oyun oynarım. Bir defa titreşime girmedi makine.
Ya titremesin, versin de biraz önceki gibi.
Atsın aynı.
Vermiyor da
Verdi ya şimdi, fullledi.
Üç lira. Ama üç lira.
üç lira.
Ha, gerçi az verdi ya. Yüze...
dört yüz lira para yedi, yüz kırk beş lira para verdi double'da üstelik.
Evet ya. Evet evet ben sözümü geri alıyorum ya.
Ha.
Alacaksın tabii, mecbur.
Aldı aldım gitti. <clears throat> Titresene ya. Makineyi titretmek lazım.
<laughs> Salacak yine şimdi.
Nerede o gençlik yılların?
Hayırdır Ahmet Bey'i mi çekiyorsun?
Oy Ahmet.
Titrer. Gördün?
Adamın göbeğine toplandı.
Nerede o gençlik yılların? Milletin dizinin bağı çözülürdü ya.
Senin neydi lakabın? Senin neydi lakabın?
Bak Allah'ın işine o bir
Ha.
Ben
ikisiyi de atsa ne olurdu?
Mustafa amca.
Ne olurdu?
<laughs> Hüseyin doğru söyle.
bilmiyorum. Hüseyin mi yazıyordun ne? Ben, beni ne yazıyordun?
Nidal abi
Abi.
Nida Bey nedir?
dört tane, dört tane mıknatıs atsa kaç para verir?
Hüsnü Bey mi? <laughs> Küçük Hüsamettin mi?
Bilmiyorum ki ne atacağını. üç yüz lira atacak ne ya? yüz katını.
Ya biz
elli dört buna verdiyse elli de buna verecek, yüz lira demek.
ya biz yüz lira istemiyoruz ha. Biz büyüğü istiyoruz.
Ha.
Küçükle işimiz yok.
Az önce zaten bir bayan az önce bir bayan geldi dedi Ahmet Bey değil mi yanındaki?
Bize büyük lazım.
Dedim he.
<laughs>
E, YouTube'daki Ahmet Bey.
Evet, aynen öyle.
<laughs> Vallahi ha.
Ya düşün, millet meşhur olmak için neler yapıyor.
Ya diyor ses.
Biz
Tamam.
Sesi, diyor sesinden tanıdım Ahmet Bey değil mi?
biz adamı ücretsiz, ben ben adamdan bir şey de istemedim yani.
Dedim he he Ahmet Bey YouTube'da.
Ücretsiz meşhur ettik bir de yani bir de üste çıkıyor ya.
O sizden isteyecek dedi. Sizi dava yapacakmış. Dava edecekmiş sizi. Onun sırtından üç para kazanırsınız.
Ha, o benim sırtımdan kazanıyor ya. Meşhur oldu. Nereye gitse Ahmet abi aşağı, Ahmet abi yukarı. Kim tanıyordu seni Allah aşkına? Hiç kimse tanımıyordu, bilmiyordu.
Gene tanımaz beni kimse.
İçindeki cev- cevheri çıkarttım ya senin.
Evet. <laughs> Ahmet Bey, Ahmet Bey. Ahmet abi. Ahmet abi.
Bu arada da iş,
Bülent bitirdin mi çekimini?
Az kaldı.
hangi çekim abi? Niye bitireyim? Bir tane bir şey yakalayalım da.
Bak bunları niye atmaz? Bunlara niye atmaz?
Ama boş çeker. Yani bu bence iyi bir imaj değil.
Ha?
Yo, çok güzel yani.
Ama hep boş.
Biz reklam yapmıyoruz ki biz. Sadece oyuncu psikolojisi çekerken sohbetimiz kakara kikiri üç dakika beş dakika.
Ha. Aman da bu psikoloji. Bu psikolojinin çok kararı yoktur ha. Alsın şimdi tepesi atar.
Sevgili, sevgili seyirciler, görün çok oynatıyor. Full. Her gol bastığınızda açıyor. Gördünüz mü?
Yani el değiştir. Bir şey yap yani.
Her gol açıyor. Hiç durmuyor makineler. Hep ödeme yapıyor her zaman.
Fulleme.
Fulleme. Bakın görüyorsunuz.
Bari bir primini verseydi ya.
Bin. Beni çağıracak şimdi şey Ahmet, Mehmet.
Acaba Mehmet Ahmet abi.
Ahmet abi diyecek, gideceğim alacağım şimdi parayı.
İnşallah.
Ya hadi ya, ver bir şey de.
Hadi be. O yağmur yağmur lütfen. Hadi be. Nalet.
Beni Ahmet abinin çenesine düşürme. Ver bir şeyler yani.
Bülent sen geldin geleli iki yüz lira yedi bak ha.
bin dört yüz liraydı. Hiç öyle söylemem. Ben geldiğimde bin dört yüz liraydı, aynı yerinde duruyor.
Hadi. Hadi al, al yavaş yavaş kameranı da doğrul mahalleye.
İşte biliyorum, bir tane versin bari ya. Değilsin, o kadar uğraştık yani.
Kamerasını, rejisörlerini, grubunu, grubunu.
Al kameranı, al şeyini de, grubunu da, darbukacını da al, kemancını da al ve doğrul mahalleye.
Tamam.
Hadi.
Tamam işte ufak bir şey yakalasın ya, bir free game versin ya bir şey versin.
Aslında hiç hiç çekemedi hiç. Belki de demez aslında.
Bak ya.
Ya. Aman.
Aferin. El dediğim böyle olur yani.
Yok. Ha buldun mu?
Gerçi şu ele bak, bir de şunun, Allah aşkına şunun eline bak ya.
Vay be.
Kürek sapı gibi maşallah yani. O ele gelir mi yani?
Aslında değil ama.
Ben seninkine bakayım yenge. Bak nazik güzel.
Hiç kırma bak. Bugün seni oynamamışsın. Ben seyredemiyorum. Hadi be. Doktor, doktor, doktor. Hadi doktor sen.
Doktor atınca mıknatıs yok.
Doktor, aynen doktor yok.
Mıknatıs atınca doktor yok. Nasıl olacak be bu iş?
Yoktur annem, yok. Yok, hayır, hiç yoktur. Oynamam ben. Ben bugün potamı doldurdum. Hiç oynadım. Biraz verdi, biraz aldı. Sonra ben vazgeçtim, oynamam. Babanı seviyor.
Şimdi doktor atsaydı ya.
Hemşireler. on sekiz, on dokuz. Ve son.
Bu ne ya? O yirmi yedi lira verdi.
Yani o kadar şeydi, otuz.
Ben kaçtım abi. Hiç sen cevap hakkı vermiyorum. Görüşürüz, kendine iyi bak abi.
Bülent.